Eli gelmez mi böyle? Tamam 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 gel. Allah.
Civcivin kokusunu ay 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 ay, geçti yani.
Ya biz alamayız.
Ne oldu oğlum? Hani bir saldırıyordun, bak şu kana bak, şu kana bak, şu kana bak.
Alamayız. Kızım yani kızım oğlum değil.
Ne oldu? Küçük civcivden korkar oldu. Ne iş? Hav hav, sadece hav hav.
Ay,
Hı? Hav hav.
Hayır amca biz alamaz mıyız onu?
Bak. Hav hav. Yo yo, ısırmayacak. Şu anda oyun yapıyor.
Hav hav. İşte bizi sevdirmeye çalışıyor. Onu sevdik ya biz de.
Evet.
Gel gel gel. Gel.
<laughs>
Korktu korktu. Sen gel.
Tamam.
Koşma gel sen. Ben seni korurum.
Ben seni korurum.
Tamam, sakin.
Yani ne kadar bir civciv sen. Koşma gel.
Hayır.
Koşma.
Hayır. Hayır. Hayır.
Koşma gel. Koşma gel sen. Çime indin gidelim mi?
Yaklaştım. Herhalde.
Yani çime.
Gel.
Yavru daha ya senden küçük bu. Ay canım. Ay bunu nasıl seveceğiz? Herhalde elle şey sevebilirsiniz. Hayır.
Civcivin umurunda değil zaten hiçbir şey.
Civcivin ne yaptığını bile farkında değil. Bak, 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 bak. Tamam, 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 tamam. Şeyden korkuyor yani.
Yarın ne yapıyorsun? Burada mısın?